Denizin güzelliğine bakalım.
Allah'ını seversin. Burada balık olmaz mı?
Oltacılar var aşağıda bak.
Evet.
At çek yapıyorlar.
Evet.
Bak kamp var.
E tabi var abi, oltacılar var aşağıda.
Çadır da atmış biri değil mi?
He?
Çadır atmış biri.
Ha, çadır atmış oraya.
Kamp atmışlar.
Ha.
Yürümüşler buradan ama.
Bak ya oğlum alıyorlar zaten bak. Abi niye, niye olmasın ya?
Aynen abi.
Canavar gibi.
Şu ileride de var bir plaj.
Ha bak orada da var.
Orada da var bir yer.
Evet. Patika zaten bir iniş yolu burası.
Tabi buradan iniliyor ya.
Ya.
Ağaçların arasında.
Ama Şamandıra atıyor abi. Tıraşonlu Blackboard onlar. Balıkçı değil onlar. Kefal değil.
Yalnız orası derin galiba ha.
Çubuklar nasıl olmuş Hakkı abi?
Benim sandalyem var mıydı? Getirir misin bir sandalye?
Ben getirmedim abi. Ben, ben...
Arkadaşlar yeni tripodumuz geldi. Birazdan detaylıca anlatacak Oğuz abi kendi ağzından. Dinlersiniz.
Ben abi selam var.
Aleykümselam abi. O da gelseydi harika olacaktı ya.
Yanlış yerdesiniz diyor.
Yeni Foça'dayız bugün. Oltalarımızı attık, bekliyoruz. Ot mu abi, taş mı?
Bilmiyorum.
Güzel bir hediye aldım bugün arkadaşlar. Oğuz abi sağ olsun güzel bir tripod getirdi. Kendisi imal ediyor bunu. Birazdan rica edeyim kendisinden anlatsın özellikleri nelerdir. Düşünen dostlar olursa veririz telefonunu. Ulaşırlar. Kıyı balıkçılığında çünkü tripod çok önemli. Daha yakına mı atmak lazım?
Daha yakın attım şimdi.
Kurşunu da ufaltmak gerekiyor mu peki?
Ben birini elli attım, deniyorum. Birini yetmiş beş attım.
He.
Daha sonra yüz falan daha yukarılara çıkarız.
Ot mu geldi Hakkı abi çekince?
Yok, bir şey gelmedi. Ama büyük bir ihtimalle ota takıldı.
Evet. O uzakta olan mı abi?
Aha, çok uzak değil ama. altmış yetmiş metre.
Sanki başında gibi şimdi değil mi?
Bak yemler aşırı pahalı. Biz bu sene kordonda avlanacağız. Ben hiç yem almayacağım. Hep midyeyle avlanacağım. Midye sünnet.
Midyeyle mi?
Hem gör bak nasıl balık alıyorum seyret.
Midyeye daha güzel vuruyor değil mi çupra? Onu nasıl takıyorsun abi?
Göstereceğim hepsini. İşte anlatsam olmaz.
Tamam.
Lastikte duruyor hep.
Hı hı. Ama kapalı.
Şişe geçiriyorum, şişe geçiriyorum. Lastikliyorum, ondan sonra iğneye geçiriyorum.
Ha, midyenin içini mi çıkarıyorsun?
Hı hı.
Kabuğunu kullanmıyorsun yani. Bazısı çünkü
Hem de bak ne balık alacağız seyret.
bazısı kabuğu aralayıp iğneyi yatırıyor içine.
O ayrı. Öyle de yapılıyor da ama işte balık zaten keyifsiz ya.
Aynen.
Küçük yapıyor. Bir kere de yutacak onu.
Tabii.
Yumuşak yapıyor.
Aldı, alasmaldı.
Düşün ya, şimdi et yiyorsun böyle hastasın, koparma bilmem ne. Bir de ne yapıyorsun?
Evet, uğraşamaz.
Beyin çorbası yapıyorsun gidiyor. O da balık için de öyle ya.
Tabii. <laughs> Doğru.
Oğuz abi, bize tanıtır mısın bu e, tripodu?
Evet, yeni bir ürün. Hemen tanıtıyorum. Kılıfımızın içinden bir adet tripod çıkartıyoruz.
Bu sizin kendi imal ettiğiniz bir ürün değil mi abi?
Kendi imalatımız.
Kılıfı içinde gönderiyorsunuz herhalde.
Tabi tabi kılıfıyla.
Evet.
Kılıfıyla şimdi şöyle bir
Tamam.
tripodumuz bu şekil.
Tamam.
Kurulumu basit demiştik daha evvel.
Evet.
Şu kafadan tutuyoruz, bunu açıyoruz. Burada kanalları var, iki adet.
Evet.
İster bu mesafede tutuyorsunuz, o kanaldan getirip hafif bir sıkmayla sabitleniyor.
Evet.
Veyahut daha sağlam dursun diyorsanız tripodun.
Yerimiz geniş, alan sıkıntımız yok diyelim.
Hı hı.
Biraz daha açabiliyoruz o zaman.
Şuraya kadar getiriyorsunuz. Çok fazla sıkmıyorsunuz. Dayandığını bırakıyorsunuz.
Tamam.
Ondan sonraki aşama kollarımıza geliyor. Kollarımızda da ne var? Şurada iki tane vida var. Bu vidaları aradaki boşluğu görüyor musun?
Evet.
beş milim kadar geri çekiyor.
Tamamen çıkmayacak şekilde.
Bunu çekip tamam, tamamen çıkartmıyorsun.
Evet.
Ya çıkarsan da hiçbir şey olmaz.
Geri takarsın.
Aynen. Çok fazla sıkmıyoruz. Şurada hafif boşluklar olacak. Bunun olması her zaman iyidir.
Evet.
Yani bu boşluk ne diye sormayın. Onu daha sıkı da yaptık. Sıkıda problem yaşandı.
Bunu civatasını e, gevşeterek yerine almamızın sebebini söküp gösterebilir misin abi?
Tabii tabii göstereyim. Bak şimdi.
Arkasında çünkü kare e, yataklamalar var demiştin.
Bakın arkadaşlar.
Dönmesin diye kollar.
Bunun dönmemesi için şöyle bir kare artı burada bir kare var.
Ha, onun dişi erkek.
Bu böyle tutuyor, dayanıyor.
Evet. Yerine oturtunca bir daha kıpırdamıyor.
Tabii.
Civata da sabitliyor.
Aynı işlemi aşağıda da yapıyoruz.
Evet. Bunlar alüminyum malzeme değil mi abi?
Tabii bunlar tamamen alüminyum malzemeden işlenmiş C N C'de. Tamam mı?
Deniz suyundan öyle paslanacak, küflenecek bir şey değil.
Borular tabii yok yok. Ee, borular alüminyum bir buçukluk. Ortadaki boru iki milimlik alüminyum.
Hı hı.
Tamamen alüminyum plastik olan malzemeler Sadece çatallar ve bu küllahlardır. Bunların kalıplarını da kendimiz yaptık. Bunları da dahi kendimiz imal ediyoruz. Yani dışarıdan alınan hiçbir parça yok.
Onlar da kalıp enjeksiyon.
Dışarıdan alınan parçaları sıca-, kısaca söyleyeyim. Şu dört adet vida artı sustalı kollar.
Evet. He. Geri kalan her şeyi.
Bunlar da fabrikasyon üretim olduğu için mecbur aldık bunları.
Evet abi.
Bu üründe. Bunların da amacı ne? Onu da anlatayım. Kamışınızı koydunuz. Şuna hareket veriyorsunuz.
Tamam.
Kamışınızın yönüne göre, durma şeyine göre.
Açısını ayarlayabiliyoruz.
Açısını buradan sıkıyorsunuz. Bir şey yok.
Tamam.
Aynı şeyi yukarıda da yapıyoruz.
He, tamam.
Bu şekil.
O da yine kamışın açısını ayarlıyor.
Üstündeki boya değildir. Alüminyum eleksol kaplamadır.
He.
Yani boya değil.
Özel bir kaplama yani.
Özel bir kaplama. Neden bu özel kaplamayı tercih ettik? Boyada bakın örnek göstereceğim. Bu tripod benim ilk yaptığım iki bin yirmi ikinin kollar daha düz. Onda boşaltmalar var.
Önceki modelim buydu.
Aradaki farkı önceki modelim buydu.
İlk.
Bak şuralar, şunlar eleksol kaplamaydı.
İlk modelim. Hı hı.
Şunlar fırın boya.
Evet.
Yani, e, fırın boya kaplandığında malzemenin alüminyum olduğunu anlayamazsın. Demir de olabilir.
Hı.
Görmezsin yani. Ama gelin şimdi.
Tabii.
Tekrar gelin.
Hem de boya işleminde atmalar da meydana gelebiliyor zaman içinde.
Gelebiliyor. Şimdi şöyle bir şey. Belli bir zaman sonra <laughs> araba bile çiziliyor. İlla ki.
Evet.
E bunda da olacak.
Tabii çiziliyor.
Solmalar bilmem neler. Ama tabii bu kalkıp da bugün yarın olacak bir şey değil yani.
E tabii kullandıkça.
Uzun zaman bak.
Evet.
üç dört senedir bende o.
Evet abi.
Kimi parçası iki bin yirmi ikide, kimi parçası iki bin yirmide yapılmış.
Hı hı. O ilk tasarımında bunu geliştirdin herhalde.
Tabii bak kolların C N C işçiliği, ortaların boşaltması. O iki kilo beş yüz gram geliyordu, beş yüz elli beş gram geliyordu. Bu tamamen iki kilo elli beş gram.
Evet. O yarım kilo kadar hafifletmişsin.
Yarım kilo kadar hafiflettik. Yani bu hafifletme demek malzemeden çalma demek değil.
Evet.
Yani bunu biz tasarlarken bir mühendis arkadaşımız var, İlker diye. Onunla beraber çalışmalarını yaptık.
Yaptınız.
Yani bir dengesizlik, bir malzemede yamulma, eğrilme olmayacak şekilde tasarlanmış.
Evet.
Bende on yedi model var. Ama en çok tuttuğumuz model bu.
Evet. O çünkü onun
Diğerlerinin maliyetleri çok yüksek olduğu için piyasaya sürmedik bile.
hı hı.
Birer tane numune yaptık. Öyle durdu.
Anladım.
Üretmedik yani.
Bunu tabii programla üç D olarak çalıştırıyor.
Tabii tabii.
Artılarını eksilerini bilgisayar üzerinde görüyor, değil mi?
Solid'de çiziliyor tabii tabii. Bilgisayar üzerinde görüyoruz.
Tasarımını bu şekilde.
Hı. E, dengeli bir tripod.
Bu bu boşaltmaları yaptıktan sonra zaten hafifledi diyorsun, değil mi abi?
Tabii. Mesela lazerde kestirmeye kalktık. Lazerde bu yanlar şişme, mişme, yamulmalar yaptı.
He.
Onu geçtik yani.
Yine C N C'de işliyorsunuz.
Mecburen C N C'de işlendi.
Anladım abi.
Her parçası.
Bu merkezdeki kanca herhalde e, bir şey asmaya mı?
Buraya yani ne bileyim ben genelde balık avına geldim mi çantamı asıyorum ilk başta. Kamış çantamı asıyorum.
He. Yerde çamur olmasın, kirlenmesin.
Yani çamur olmasın diye Ekstradan bunu da bir kıyısından tutturuyor.
Kullandığım makinenin,
Temiz temiz. Yani.
kullandığım makine ve kamışın kılıfları.
Aynen. İsteyen kova asabilir ama şöyle bir şey. Şimdi tripodların hepsinde o var.
Ağırlık merkezi değil mi?
Ağırlık merkezi var, koyuyorlar rüzgarda devrilmesin diye ama bunda rüzgarda devrilecek bir şey yok.
Denge için. Tabii.
Bacak açısı çok fazla olduğu için bunda pratik olduğu için şemsiye misali açıyorsun.
E tabii bu kadar açılan tripod tabii ki. Evet abi. Çok güzel.
Buraları da değerlendiriyoruz. Kılıfımızı koyuyoruz.
Çok güzel abi. Peki bu ortadaki delik ne abi?
Ortadaki deliğe geleceğim.
Burada bir delik var.
Bu da nedir biliyor musunuz? Üçüncü kamışı koymak için
Ha, iki kamışlık değil bu yani.
şöyle iki kamışlık değil.
Anladım abi.
Artı bu kamış şey bu tripod e, balık avı yarışmalarında kullanılmak için bir de tasarladık özellikle bunu.
Tasarlandı.
Şimdi balık alış, e, balık avı yarışmalarını surfcastingçiler bilir.
Evet.
Katılanlar da vardır illaki. Bizler de yıllarca katıldık. Tek kamışta kimi yerde avlandırıyorlar.
Evet.
Şimdi genelde daha evvel iki kamıştı. Şimdi teke düşürdüler.
Hı hı.
İki yarışmada birer kamış. Daha evvel iki yarışmacı dört, dört kamış oluyordu.
Hı hı.
E şimdi e, bu bir surfcasting yarışması olduğu için balık popülasyonunu her şeyi korumak gerektiği için birer kamışa düşürdüler.
Tabii. Tabii.
Doğal olarak yani doğayı da korumak lazım.
Doğru.
Yani küçük balığı yakalay yakalayıp salmak gibi canını da yakmamak lazım.
Tabii.
Yani bu hem insanlık hem hayvanlara duyduğumuz bir yandan saygı.
Çok doğru. Aynen öyle.
Her canlıya duyduğumuz saygı. E ne yapıyoruz? Tek kamış kullanmak için bunları hiç kullanmaya gerek yok.
Açmaya bile gerek yok.
Açmaya bile gerek yok. Yani tek kamışın varsa şöyle de yapabilirsin.
Paketinden çıkardın.
Bunlar kapalı. Tamam mı?
Evet.
Gerekirse tek kamış kullanacağım dersen yarışmada şunları bile söküp bırakabilirsin yani.
Evde bile bırakabilirsin.
Heh. Şimdi olayı anlatıyorum.
Gerçi zaten ağır değil. iki kilo elli gram diyorsun.
Ya iki kilo elli beş zaten bunun özelliği ne biliyor musun? Mesela biz İzmir'deyiz, Ege bölgesindeyiz.
Hı hı.
Ee, bizim burada avlak yerimiz çok.
Evet.
Karaburun, Çeşme tarafları, Şifne, Dalyan, Foça.
Tabii. Yürüdüğün meralar çok oluyor.
Yani mera çok. Yani Çanakkale, Asos, Ayvalık. Ama e, tabii arabayı bırakıyorsun. Kimi yere kırk beş dakika yürüyorsun.
Tabii.
Kimi yere yarım saat yürüyorsun.
Doğru.
Bir saat yürüyen arkadaşlarımız var. Mesela Zirveburnu'na tam elli beş dakikada adam deniz kıyısına varıyor.
Doğru.
Çünkü araba gitmiyor. Yol var ama yol o kadar bozuk ki.
Doğru.
Şimdi atıyorum dört beş kiloluk bir tripodu taşımak elli beş dakika ya da iki kiloluk bir tripodunu taşımak.
Evet. Çok doğru. Bir de
Şimdi bunu yaptık. Bir yarışma modu diyelim. Bir tane kamış alalım orada.
bir de şöyle bir şey var Oğuz abi. Sen hani kendin de balıkçı olduğun için aktif kullandığın bir şey tasarladın.
Evet.
Artılarını, eksilerini e, gördün, ona göre e, şey yaptın.
Evet. Bunu
Bunu tasarladın yani.
açıyorum. Şeye değdi.
Yani bir fabrikasyon iş gibi e, hiç kullanmadığın bir şeyi üretip piyasaya sürüp değil.
Tabii tabii değil. Değil. Hayır hayır canım. Ya, yanlış anlamayın. Bende de iyi marka tripodlar vardı.
Her balığa gittiğinde
E tabii diyorum ya, balıkla alakalı Bu şekilde tek mod.
Evet, çok güzel.
Yani şimdi külahlara koyuyoruz. İsteyen koymayabilir de yani. Bak ben kimisini orada yere koydum.
Yere de koyabilirsin.
Ee, Rıfat'cığım şuraya gelir misin? Bakın. Bir şey daha göstereceğim.
Tamam.
Şimdi şu ayar demiştik ya.
Evet.
Bunu ne yapıyoruz? Kamışa göre. Kamışın yuvarlağı tam çapa değdi.
Ayarlıyoruz.
Artı bak buralarda ee, misina kanalı var.
Şu tabanındaki boşluklar şunlar.
Çünkü diğer,
He, kamışın altında misina otursun diye.
evet, misina geçiyor. Örnek göstereceğim. Şimdi bende bir çatal modeli daha var. İki tane kalıbım var.
Evet.
Bundakini göstereceğim. Bunda da bu çatalı artık ben kullanmıyorum. Neden kullanmıyorum? Bunu koyduğumuzda misina bunun üstüne geliyor.
He.
Vuruşu engelliyor.
Anladım. Anladım.
O kanal olduğu için bu kanalın içine giriyor misina.
Evet.
Engellemiyor. Ha ben burada ne yapıyorum?
Evet.
Böyle yapıyorum.
Evet, altı almak.
Altına veriyorum. Ama tabii balık uğrunda da çekerken buraya taktırmaman lazım. Ya bu tercih meselesi.
Tabii onu kurtarıp almak lazım.
Bunu da isteyen var.
Hı hı.
Kanallıyı da isteyen var. Ama benim yurt dışına gönderdiklerim hep kanallı.
Evet.
Kamış tutucu.
Abi işte yani her kullandığında bir şey daha fark edip onu da iyileştirerek en son modelin o zaman bu oluyor artık yani.
Tabii. Tabii. Ya şimdi e, Rıfat, e, şöyle söyleyeyim. Şunların alüminyumlarını bile yaptım ben.
Denemelerden sonra. Yaptın, denedin alüminyumunu.
Yaptım. Artı şunların alüminyumları yaptım.
Hı hı. Onlar da ciddi işçilik, maliyet.
Ciddi işçilik, yani fiyat vermek istemiyorum. Çok yüksek maliyetler olduğu için kalıbını yapıp plastik yapma kararı aldım.
Evet. Evet. Böyle daha hafif, hafif daha güzel tabii.
Yani öyle modellerim var ki atıyorum bu O K S Surf Casting, bir de Pro'su var bunun, yani her şey alüminyum.
Hmm.
Ama tabii fiyatlar Türkiye şartlarında zorluyor.
Fark ediyor. Evet abi.
Zorluyor.
Çok güzel.
Böyle de kullanılabilir dediğim gibi. Buraya da koyabilir.
Evet.
Yani tripodu kurusu şey.
Toplaması ne kadar sürüyor abi? Çok sürmüyor. Açması kadar sürüyor değil mi?
Yok, aynı açtığım kadar. Açtığım gibi.
Bunun herhalde dikkat etmesi gereken kullanıcının çantanın içine atarken ayaklarını yukarı getirecek.
Tabii.
Sivri ayakları.
O da neden çantayı delmesin diye.
Tabanını delmesin çantanın diye.
Çünkü bak bu e, sivriler bile
Alüminyum.
her şey alüminyum abi. Her şey kaplama.
Evet, çok güzel. Abi alüminyumun zaten özelliği hani deniz suyuna dayanıklı. Sen bunu metalden yapardın da iki senede çürürdü yani.
Tabii. Yani uzun yıllar size arkadaşlık edecek bir ürün.
Evet. Aynen öyle.
Hafifliği.
Çok güzel.
Ya bunun üstüne kalkıp tekme atıp vurmadıktan sonra buna zarar veremezsin abi.
Hiçbir şey olmaz tabii. Yani kamışına nasıl bakıyorsan, makinene nasıl bakıyorsan.
Yani en iyi, dünyanın en iyi tripodu bile abi bir şekilde yamuluyor.
Tabii.
Bir tane arkadaşımız vardı. İsim vereyim, Semih diye. Bayraklı'da oturuyor.
<laughs>
Daha evvel verdim bir tripod. Bacağı yamulmuş, motora taktırmış balığa giderken.
Hmm.
Ya çocuk o kadar efendi bir çocuk ki. Semih Kılıç.
Evet.
Tamam mı? A, pardon külekçi.
Sana şey mi dedi? Bacağını değiştirebilir miyiz dedi.
Yok şey diyor abi diyor bacak yamuldu diyor ne yapacağız diyor. Yani bir panik olmuş. Ya dedim bak bunun imalatçısı benim.
Evet. Getir değiştirelim, yenileyelim.
Tamam mı? Bir de ilk benden almıştı çocuk. İlk müşterimdi.
Evet.
Getir dedim. Bir bacak ben sana değiştireyim onu. Abi ücreti neyse. Ya şimdi ilk müşterim ya.
Hı hı.
Para almak istemedim açıkçası.
Evet. Evet. Evet.
Öyle bir güzellik yaptım ama çocuk da getirmedi.
Ayş.
Neden getirmedi biliyor musun? Abi yenisini alacağım diyor. Yeni model alacağım diyor. Bak şimdi kıyamam ya.
Hay bu da
Yeni model alacağım diyor.
bu da şeyi işte gösteriyor aslında. Ee, tripodunun başına bir iş geldiği zaman atayım yenisini alayım değil.
Ben varım ya. Yo ben varım abi.
He, yedek parçası da mevcut.
Ben varım. Tabii var canım.
Yani bir telefonla ulaşıp vatandaş senden temin edebilecek yani.
Ben varım ya. Yani bugün olmaz, yarın olmaz. E, e, eninde sonunda parça ulaşır eline.
Evet, anladım abi.
Çünkü o anda tezgahta atıyorum iki bin tane işimiz vardır.
Tabii.
Seridir. Sözleşmeli işimizdir.
Tabii tabii. Aynı gün olmasa da temin eder göndeririz.
Veremeyiz ama illaki illaki alır.
Doğru abi.
İllaki alır.
Vallahi ben çok beğendim. Böyle bir tanıtım videosu çekelim dedik arkadaşlar.
Ya bir marka olduk yani.
Evet.
Yavaş yavaş da olmaya gidiyoruz.
Güzel abi.
E tabii daha projeler de var. Daha başka farklı ürünler de çıkartmayı düşünüyoruz bunun yanında.
Onları da ayrıca.
Kamp ve balık av malzemeleri üzerine yani.
Çok güzel.
Tripod haricinde de başka tasarladığımız ürünler var. Yani hatta bir kopya bile veriyorum, masa bile yapmayı düşünüyoruz.
Çok güzel abi.
Piknik masası tarzında balıkçılara özel.
Hafif olması önemli.
Hafif, hafif, hafif.
Evet.
Hafif. Yine düşündüğümüz fiber ve alüminyum şeylerinde uzun ömürlü.
Çok güzel. Çok güzel abi. Tamam. Teşekkür ederiz abi.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar telefon ve e, ulaşma bilgilerini videonun altına paylaşacağım.
Bayağı uzağa atmışım ben bunu ya. Tek tek gelmiyor oraya. Ben çok uzağa attım. yüz on gram taktım. Yapıştırdım. Yakında.
Ot var abi, ot. Aldın mı abi? Balık var galiba.
Güzel bir mırmır geliyor sanki. Öyle içime doğdu benim.
Öyle mi doğdu?
Öyle doğdu ama.
Sanki bana ot balığı gibi geliyor ama.
Öyle mi? Hanos.
Hanus, Hanus geldi.
Hanos, Hanos. Hem de iki tane Hanos. İkisine birden ya. Vay arkadaş ya. Evet abi. Rastgele.
Rastgele.